Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Sonic Speed oynuyoruz. Simülatör. Ee, önceki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Ee, orada ses sorunu oldu. Şu an düzeldi. Tek bir kutu gelmiş, açalım. Legendary. Hadi bakalım. Bir level kaldı. Ve de bir atabiliyoruz. Son son maçı şeyimizde oynayalım. Yarışımızı. Oy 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 oy. Birinci miyiz? Bakıyoruz. Rabbit atacağım. Önce göstersin de birinciliği. Güzel. Rabbit attık. Bakın. Arkadaşlar bir dakika. Kardeşim geldi. Bir dakika durduruyorum videoyu. Evet. Bu arada iki tane yerden kayıyordum ya. Orası Sonic'in olduğu yerler. E, level atlıyorum gördüğünüz gibi. Biraz ben biraz rabbit ka- level kasayım, videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar iki dakikada otuz sekiz level yaptım. Koş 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 koş. Çok hızlandık. kırk bir level'a geldik. Kendi karakterimi oynayalım mı? Bir dakika, kutu geliyor. Hemen şuraya bir gelelim. Arkadaşlar şu halimle katılamam. kırk iki level yetmez. Basıyorum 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 basıyorum, geliyor. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Neden dedik? Arkadaşlar hastayım bu arada, biraz iyileştim. Sesim normal ama hala ilaç kullanıyorum. Uy, hızlı. Yine göstereceğim soruyu alma yerini. Aha geldik. Bir dakika, şuradaki level'ı bir alayım. Güzel. İşte geldik. İnşallah yine ses geliyordur. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok.
Karakter çok kayıyor. Çok hızlı ya. Hop. Yanlış yere mi geldim? Yine yanlış yere gelmişim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Da gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Tam şurada Sonic kartı var. Onu alıyorsunuz. Ben aldım şu an, görüyorsunuz zaten Sonic'le oynuyorum. İkinci dünyada Tails var. İkinci dünyayı açanlar nasıl açıldığını yorumlara yazabilir mi? Şöyle çok iyi. Bu arada arkadaşlar şu an on üç abonemiz var. Lütfen abone yap. Bir sürü yapalım. elli beş level'ım. Şöyle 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 şöyle. Bu. O bir iki. Girelim hadi. Fa- bayağı düştük. İki dakika sonra tekrar bir kutu geliyor. Arkadaşlar benim dünya iki, dünya üç, dünya dört, dünya beşim yok. Dünya ikim de yok. Burası dünya bir ama dünya altı açık. Hatta bir göstereyim. Yes. Tamam. Bakın görüyorsunuz dünya üç, dünya dört, dünya beş kapalı. Ama burada dünya altı görüyorsunuz açık. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Onun için yirmi beş tane yarış kazanmamız lazım birincilik. O biraz zor ama böyle level'larınızı arttırınca kazanabiliyorsun ya da şansa bekleyenler de oluyor. Ama Alamadım şunları. X P. Birlik var burada. Onu da alalım. Oh. altmış iki level'a çıktık bile. Rahatça. Siz şu aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim ilaç saatim yakınlaşacak. O yüzden bir ara videoyu durdurabilirim. Saat kaç? Bir ikiye çeyrek var da. İkiye çeyrek var ama dokuz dakika geçmiş. Yok dört dört. İkiye çeyrek var. Belki iki değil açılıyor ya da o üçte dörtte beşte. Öğle saatleri de alıyordum ilacımı. Evet. Alamadım. Arkadaşlar yarın şarkılı video gelebilir. Hassasın niye böyle uğraşıyorsun demeyin. Babamdan izin alıyorum video çekmek için. Babam izin veriyor, annem de izin veriyor. Sabah gitmeden izin aldım video çekebilir miyim diye. Babamdan. İzin verdi, o yüzden iki tane dedim, iki tane de olur dedi. Ama arkadaşlar iki gün önce çok kötüydüm ya. Hastaneye gittik, çok şeydim. Kötüydüm. Yarışa girdik. Yuhu. Biraz donma var ya. Olsun, o kadar da olur. Tablet de bayağı donuyor. Level atlasam keşke ya. Ha, atladım. yetmiş üç level. Alamayacağım ki, çok yüksek uç karakter. Sen buradaki aldım. Git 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 git. Git, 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 git. Ve sanırım üçüncü ya da beşinci, dördüncü oldum. Göstermez de üçüncü değilsem göstermez. Burada ne kadarlık istiyor? Oha, yüz on yedi bir. Bir tane. Bir tane aldım. Arkadaşlar O H D ve arkadaşlarımdan öğreniyorum. Yani yoksa demiyordum. Eda falan diyordu. Oo.
Demin çimen dağın içine girdim. Şimdi de çık giremiyorum. Bak oldu. İkinci olmuşum. C L A C L kardeşimi, te kardeşim telefonda çekiyorum da. Arkadaşlar, beni Roblox'tan arkadaş ekleyebilirsiniz C L A C L diye. Bir de tabletteki ismimi de söylerim. Henüz unuttum. Onlarla ilgili bir videoda çekeceğim. Of, sandıklar gel. İki saat sonra mı? elli, elli üç dakika. iki saat. Bu çok güzel. Aa, arkadaşlar on dakika olmuş, videoyu bitirelim. Yoksa kabul yükleyemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.